Cilt bakımında yapılan 5 hata ile karşınızdayım. Birden fazla cilt sorunu varken ana soruna odaklanmadan bakım rutini oluşturmak yapılan yanlışların başında geliyor. Mesela cilt bariyeriniz hasar görmüş, aynı zamanda leke probleminiz var. Sadece lekeleri açmaya odaklanıyorsanız hasar görmüş bariyeri onarmadığınız için lekeleriniz daha da koyulaşabilir, daha da kötüye gidebilir. Ürünleri yeterince kullanmamak, çalışmasına izin vermemek yapılan hatalar arasında. Mesela leke içeriklerini en az 3 ay kullanmak gerekiyor. Daha az kullanıp ben bundan hiç etki almadım derseniz ürünün çalışmasına izin vermemiş oluyorsunuz. Kullandığınız ürünlerin hepsi aktif içeriklerden oluşuyorsa, temizleyiciniz, nemlendiriciniz, serumlarınızın hepsi aktif içeriklerden oluşuyorsa cilt bariyerinize hasar verebilirsiniz. Adet döngülerine ve mevsime göre cilt bakım rutinini güncellememek yine yapılan hataların başında geliyor. Korku tüccarlarına itibar etmek yapılan en büyük hatadır. Cildinizin hızlı yaşlanmasını, hızlı kırışmasını ve lekelenmesini istemiyorsanız güneş koruyucu kullanmak zorundasınız. Ürünün kendisini kasa kasa yemiyorsanız eğer bahsedilen o olumsuz durumlarla karşı karşıya kalmazsınız. Güneş hasarı, cilt kanseri, hızlı yaşlanma ve leke gerçektir. Yeni bir beşliyle tekrar karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.